Rusya-Ukrayna savaşının ardından Finlandiya NATO'ya girme talebinde bulundu. Mecliste oylama yapıldı ve NATO'ya girmesi kabul edildi. Böylece NATO tehdidine onay verilmiş, NATO'nun doğuya doğru genişleme planına izin verilmiş olundu. Türkiye İşçi Partisi'nin NATO'ya hayır dememesi ise büyük tepki çekti. Zira Erkanbaş, A B D'ye karşıymış gibi eylemlere katılmış, açıklamalarda bulunmuştu.
Türkiye'li komünistler ülkemizin emperyalizm tarafından işgal edilmesini, dünya halkları tarafından lanetli bir ülke olarak anılmasına izin vermeyeceklerdir.
Bu video A B D'ye karşıysan neden NATO'ya hayır demedin sorusunu akıllara getirdi. Türkiye İşçi Partisi'ndeki vekillere sosyal medyadan tepki yağdı. Tipli vekiller için adı Türkiye İşçi Partisi, tip ama mecliste NATO'ya hayır diyemedi. P K K onayıyla vekil olma hıyanetinde son nokta NATO'culuk oldu yorumları yapıldı. Türkiye İşçi Partisi'nin bugün itibarıyla mecliste dört vekili bulunuyor. Barışatay, Erkanbaş, Ahmetşık ve Saliha Sera Kadıgil Sütlü de tipli milletvekilleri arasında yerini aldı.
Siz neden H D P'yi destekliyorsunuz?
Nasıl?
Neden H D P ile berabersiniz? Ayrıldığınız halde.
Ne yapmamı bekliyorsunuz?
Neden H D P terörist partisini destekliyorsunuz?
H D P bir terörist partisi değil.
Terörist partisi
Erkanbaş daha önce de bir vatandaş tarafından köşeye sıkıştırılmış, Selahattin Demirtaş'ın söylediği sözleri duymadığını iddia etmişti.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz.
Terörist Partisi Selahattin Demirtaş demedi mi biz Apo'nun heykelini dikeceğiz diye?
Böyle bir şey demedi.
Nasıl demedi? Açayım YouTube'u, açayım isterseniz.
Açın izleyelim bakalım.
Açalım, açalım. Biz de Apo'nun heykelini dikeceğiz demedi mi Selahattin Demirtaş?
Benim öyle bir demecinden haberim yok. Ben H D P ile ittifak halinde seçime girdim.
Nasıl haberiniz yok? Benim var, benim gibi birinin var. Sizin siyaset içindesiniz. Sizin haberiniz yok mu?